Babatorik.
Süper Lig'de uzun haftalardır kazanamayan iki takım Orduspor ve Büyükşehir Belediyespor karşılaşacak. Orduspor ligde 12 maçtır, Belediye ise 7 maçtır kazanamıyor. Bu iki takım açısından da şöyle söyleyeyim. Ligin ilk yarısında hep parlak bulduğumuz performans sergileyen iki takımdı. Ama son haftalarda bu dediğim serilerle birlikte, hani kazanamama serileriyle birlikte bir anlamda yukarıdan bağlarını koptular ve hani aşağılara doğru savruldu iki takım da. Şimdi Orduspor'da Hector Cuper hamlesi var. Orduspor'da hep büyük konuşan bir takım Orduspor. Büyük iddialı olan bir yönetime sahip. Bununla birlikte Hector Cuper transferi de iki haftada hani yani iki dişli takıma diyeyim, yani Fenerbahçe zaten büyük bir takım da hani Manisa'yı da ona katayım, yani o anlamda Manisa'nın da deplasman olarak zor olduğunu, Manisa'nın da ligdeki iyi takımlardan birisi olduğunu söylersek olumlu bakarız. Ama kazanamama serisinin devam etmesi de Orduspor açısından bu maçtaki iştahı bence kabartıyor. Şimdi Büyükşehir Belediye'de ise Arif Erdem ısrarla iyi oynadıklarını söylüyor, iyi mücadele ettiklerini söylüyor. Ki Trabzon karşısında da 80. dakikadan sonra çözüldüler diyebilirim. Ona kadar iyi dayanmışlardı. Trabzon da iyi bir takım. Şimdi belediyede yeni transferin kupa maçında takıma hayat verdiğini biliyoruz. Wellington ki kendisi tıpkı Doka gibi Bulgaristan'dan geldi ve yani takıma gelir gelmez hemen golle tanışması ve bir katkı yapması önemli. Tabii Webo'nun geri dönüşü bu maçtaki cezalıydı bildiğiniz gibi. O takıma olumlu katkı yapacaktır. Hücum hattında Wellington'da ki Doka'nın ne kadar yetenekli çıktığını ve uzun uğraşlar sonunda alındığını gördüğümüzde Wellington'da eğer ona dair bir yani onun gibi olursa belediye açısından olumlu olur işler. Şimdi bunun dışında tabii iki takıma bakacak olursak iki takımın da hani sıkıntıları var. O yüzden bu maç iki takım için de bir çıkış maçı niteliğinde. Ben o yüzden bu maçın hani taraf bahsinde bir yani bir tarafın ağır bastığını düşünmüyorum. Bence ortada bir maç. Zaten iddaa oranları da bu şekilde olmuş. Yani o yüzden ben de taraf bahsinden uzak duracağım. Burada alt tercihini sizlere tavsiye edeceğim. Orduspor'un iç saha maçları büyük oranda alt bitiyor. Belediyenin de özellikle son haftalarda istenilen seviyede olmadığını görüyoruz. Her zamanki gibi iyi pas yapıyorlar. Her zamanki gibi orta sahada iyi mücadele ediyorlar ama bunun karşılığını alamadılar. Ben bu maçta kendi adıma 1.50'lik oranıyla alt seçeneğini daha yakın görüyorum. O yüzden sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Taraf bahsinden ben kendi adıma uzak duracağım.
Babatorik.